Milli Eğitim Bakanlığı'nda skandalın ardı arkası kesilmiyor. Cumhuriyet'in 100. yılına girdik. Laik, bilimsel eğitimle tarikat ve cemaatler mücadelesini en üst noktaya çıkardı. Milli Eğitim Bakanlığı da buna seyrediyor. En son Aydın'ın Koçarlı ilçesinde İlçe Milli Eğitim Müdürü Osman Arıkoğlu Menzil Şeyhine bağlılık yemini ediyor. Bu yemini ettiği yetmiyormuş gibi bir de öğretmenlere bu yemini etmelerini WhatsApp grubundan öneriyor. Şimdi bunu Aydın Valisi duymadı mı? Duydu. Aydın Milli Eğitim Müdürü duymadı mı? Duydu. Peki Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin, siz duymamışsanız buradan çağrı yapıyorum. Bu ilçe Milli Eğitim Müdürü hakkında ne tür işlem başlattınız? Bu ilçe Milli Eğitim Müdürü hala görevine devam ediyor mu? Bu ilçe Milli Eğitim Müdürü bir saniye bile o koltukta oturamaz. Görevinizi yapın, gereğini yapın. Bu ilçe Milli Eğitim Müdürünü görevden uzaklaştırın. O menzil şeyhinin gitsin dizinin dibinde otursun. O öğretmenlik ve Milli Eğitim Müdürlüğü yapamaz. Cumhuriyeti 100 yıl koruduk. Cumhuriyet devrimlerini ve eğitim devrimlerini gelecek kuşaklara emaneti teslim etmek için mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet devrimleriyle, eğitim devrimleriyle hesaplaşmayı önüne koyanlara biz asla izin vermeyeceğiz.